Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Şu an 1 Haziran 2022 Hamzalı semalarındayız. Burada bir patlak ihbarına geldik. Alt kata bu şekilde bir kabartma yapmış. Yukarıdan alçak düşük zemin. Burada elektriği de kullanamıyor ev sakinleri. Su direkt elektriğe nüfuz ettiği için sigortayı indiriyormuş. Heh, iyi oldu. Evet, şu an kapağı söktük. Buraya gırtlakla dönüş yapmışlar. Aşağıya akıtmış. Tekrar geçmiş olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Şu an 1 Haziran 2022 Hamzalı semalarındayız. Burada bir patlak ihbarına geldik. Alt kata bu şekilde bir kabartma yapmış. Yukarıdan alçak düşük zemin. Burada elektriği de kullanamıyor ev sakinleri. Su direkt elektriğe nüfuz ettiği için sigortayı indiriyormuş. Heh, iyi oldu. Evet, şu an kapağı söktük. Buraya gırtlakla dönüş yapmışlar. Aşağıya akıtmış. Tekrar geçmiş olsun.